Evet canlar ciğerler. Aslan Soner'le hadi daha önce 2016 yılında çıkmış refleksler sorusunu beraber canlandırıp analiz edelim. Canlar ciğerler, belli başlı refleksleri vermek istiyorum. Yıl 2016 idi. Sınav çıkışı sizleri bekliyordum. Canlar dedim, ne çıktı sınavda? Hocam dediler Vygotsky, Chomsky, Babinski. Dedim ne lan bu? Rus elçiliği gibi değil mi canlar? Bakınız ilk kez 15-20 yıl sonra bir refleks sınavda sorulmuştu. Okul önceciler aa ne güzel tam bizlik deyip yaptılar ama genel itibariyle pek üstüne durulmadığı için biraz çok olmuştuk. Onun için daha önce 2016 yılında KPSS'de, daha sonra geçen senede okul öncesi ÖABT'de çıkan belli başlı refleksleri verelim arkadaşlar. Haydi size arama ve emme refleksi. Canlar ciğerler, sizler bu yeni doğanları çok masum zannediyorsunuz değil mi? Çok masum zannediyorsunuz değil mi? Canlar, masum olmadıklarını hadi ispatlayayım. Bir yeni doğanı gidip yanağından öpmeye kalkın. Şurasından öpmeye kalkın. Ne yapar biliyor musun? Ne yapıyor canlar? Meme başı arar. O zaman not al. Arama refleksi. Daha önce sınavda çıkmış sorunun çeldirisinde A şıkkıydı canlar. Dedi ki çok önemli arkadaşlar. Bakınız sırt üstü yatırıldığında başını sağa sola çevirmesi. Meme başı arar. Veya dedi ki yanağıyla ağzı arasına dokunulduğunda zalımca ne arıyorlar? Meme başı arıyorlar. O zaman not al işte. Sırt üstü yatırıldığında başını sağa sola çevirmesi arama refleksidir. Aynı zamanda yanağıyla ağzı arasına dokunduğunda başını sağa sola çevirip meme başı aramasına arama refleksi denir. Canlar ciğerler, emme refleksi nedir? La dudak kenarına şöyle dokunduğunda şapur şupur emer. 40 yaşındayım ben, yaptırtma bana şunlar işte, emme refleksi. Tamam canlar. Başka. Hadi destekleyin beni. Bana şimdi başı açık olan hoca hanımlar lazım. Evet evet siz. Siz. Hocam diyeceksiniz laiklik karşıtı eylemlerde niye bulunuyorsun? Ya derdim canlandırmak canlar. Başı açık olan. Hocam sen evet. Yanacaksın hocam sen. Ya işin esprisi ama hocam. Başın açık farkında mısın? Sana diyorum ya, sana diyorum canlar. Niye başı açık olan hoca hanımlar lazım? Arkadaşlar bir yeni doğanı kucağınıza alınız. Ablanızın kucağından alın. Arkadaşlar bak yeni doğanın böyle el bak avuç içini böyle uyardığın zaman şap diye böyle kavrar. Şap diye neyse böyle şap diye kavrar. Palmar refleksi not al. Parantez içi yakalama kavrama refleksi. Avuç içine dokunulduğunda kavraması, yakalamasına palmar refleksi denir arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Palmar yakalama kavrama refleksidir. Tamam canlar? Lütfen not al. Yakalama kavrama. Palmar avuç içi. Arkadaşlar başka. Yüzme refleksi 2016 sorusunun çeldiricisiydi. Dedi ki suya bırakıldığında Hocam kollarını ve ayaklarını hareket ettirmesine yüzme refleksi, parantez içi dalma refleksi denir. Ya canlar şimdi bana yüzmeyi açıklattırmayacaksın değil mi? Ey yetişkinim, ey öğretmenim. Suya bırakıldığında kol ve bacaklarını hareket ettirmesine yüzme refleksi denir canlar, ciğerler. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Haydi destekleyin beni. Başka ne refleksimiz var? 2016 yılının B şıkkındaki cevap, cevap, cevap arkadaşlar. Dedi ki Babinski refleksini en iyi ifade eder. Arkadaşlar size bir görev veriyorum. Şu karantina günlüklerinde size bir görev veriyorum canlar. Ne biliyor musunuz? Herkes lütfen gitsin. Bak evde bir aile bireyine ayağını şöyle bir dayasın. Ve lütfen eline bir tane nesne versin. Böyle parmaklarından topuğuna doğru bir nesneyle böyle sert bir şekilde bastırsın. Arkadaşlar yetişkinler bugün çeker. Böyle kapatır parmaklarını. Parmaklarını kapatır. Ama yeni doğanda belli aylar arasında parmaklarından böyle topuğa doğru dokunduğunda bir nesneyle arkadaşlar yelpaze, perde gibi parmakları açmasına Babinski refleksi denir. Arkadaşlar ne diyor Kemal Sunal? Fazla bilgi göz çıkarmaz diyor ya canlar. Bakın bu çıkmış soruda yoktu ama şunu söyleyeyim. Yeni doğanlar belli bir dönem arkadaşlar böyle bastırdığında yelpaze, perde gibi açar. Belli bir dönemde kapatır. Kapatmasına plantar refleksi denir. Bakın palmar refleksi avuç içiyle yakalama. Bak özellikle besyocular ve okul önceleri için söylüyorum. Palmar avuç içiyle yakalama, plantar bak ayakla yakalama. Bak parmakları böyle bak böyle kapamasına denir. Tamam canlar ciğerler. O zaman anlaşalım arkadaşlar. Babinski refleksi nedir? Yelpaze, perde gibi açmasıdır. Başka? Arkadaşlar haydi size geçen yılın okul öncesi ÖABT sorusunu veriyorum canlar. Moro refleksi. Not al. Neymiş? Moro refleksi. Moro refleksi parantez içi irkilme, sıçrama refleksidir. Hocam nasıl yani? Not al. Ani bir ses. Ani bir ses. Işık veya organizma yeni doğanı sarsarsan irkilir. Sıçrar. Bak irkilir. Sıçrar. Ürker canlar, ürker. Arkadaşlar inşallah anladık. Bak böyle bak böyle kolları bacakları önce bir açar sonra kendine doğru çeker. İnşallah anladık. Yapayım mı arkadaşlar? Ya canlar ben 40 yaşındayım. Bu anlayın lütfen konuyu da yani lütfen anlayın da devam etmeyeyim yani. 40 yaşındayım. Bakın anlamadık diyenler için canlandırıyorum. Evet oğlum Burak Yağız'la karantina günlüklerinde Moro refleksi. Paşam gelir misin canım ciğerim? Benim için bir ışığı kapatır mısın? Birden açar mısın? Ah irkildim. Değil mi? Kapıyı çarpar mısınız canım ciğerim? Lütfen. Lütfen. Lütfen biraz kadraja girer misiniz? Gelin böyle gelin. Böyle gelin. Halk sizi merak ediyor. Lütfen. Bir gelin halka doğru bir bakın. Kapıyı böyle bir çarp. Çarp paşam.
Bir daha çarp paşam. Çarp. Ah, moro irkilme veya organizmayı sarsmak diyor. Gel paşam, sen bir yeni doğansın, tamam paşam. Bak koltuğun altına şöyle bir sarkayım, sen kolları şöyle yap bak, şöyle yap. Hadi yap bakalım paşam. Yap. Ha, ha. Lan dur, ben niye yapıyorum? Bak, bak tamam paşam. Ha. O zaman hadi anlaşalım arkadaşlar. Gel bir daha göster. Şöyle bak paşam. Şöyle yap. Moro irkilme. Ha, ha. Moro irkilme refleksi. Ani bir ses, ışık ve organizmayı sarstığında organizmanın önce kol ve bacakları öne doğru atıp sonra geri çekmesine moro irkilme refleksi denir canlar. O zaman Aslan Soner tekrar ediyor canlar. Hadi anlaşalım. Arama refleksi. Arkadaşlar sırt üstü yatırdığında başını sağa sola çevirmesi. Yanakla ağzı arasına dokunduğunda değil mi? Başını bak böyle meme başı arayarak çevirmesi arama refleksi. Dudak kenarına dokunduğun zaman şapur şupur emmesi emme refleksidir canlar. Veya hocam yakalama kavrama refleksi. Bakın hareket bu. Bak hareket bu canlar. Yakalar ne yapar? Kavrar. Hani başı açık olan hocalar böyle saçlarını böyle yakalar kavrar da bırakmaz ya canlar saçlarını. Yakalama kavramadır. Tamam. Babinski, yelpaze, perde gibi ayak parmaklarını açmasıdır. Plantar, ayak parmaklarını kapaması, büzmesidir arkadaşlar. Veya destekleyin beni canlar. Yüzme neydi? Suya bırakıldığında kol ve bacaklarını hareket ettirmesi. Arkadaşlar Moro refleksi geçen senenin okul öncesi ÖABT sorusu dedik. Hadi veriyorum canlar. Dedi ki inşaattan bir ses geliyor canlar. Bu sesi duyan bak bir yeni doğanın İrkilmesi, sıçraması nedir dedi. Cevap Moro refleksiydi. Canlarım ciğerlerim kızmayın bana hocam 8 dakikamızı yedin diye. Hocam daha önce bir soru çıktı. Bakın ben size hep şunu söylüyorum. Eğitim bilimlerinde sorduğunu alanlarda soruyor. Alanda sorduğunu getiriyor, eğitim bilimlerinde soruyor. Daha önce ekolojik yaklaşım bize de çıktı, gitti okul öncesi ÖABT'de de çıktı. Canlandırmacılık animizmi sormadığı yer kalmadı. O zaman unutma. Aslan Soner sana şunu yapıyor. Daha önce sorulmasa bile çeldiricilerde çıkmışsa onları sana anlatacak Aslan Soner. Nasıl yani? Arkadaşlar bakınız dolaylı gerçeği kavramı daha önce çeldirici olarak karşımıza çıktı. Ya sorulursa? Senkretik dil, senkretik düşünce daha önce çeldiricilerde vardı. Ya sorulursa? Bu sebeple hadi anlaşalım. Bunlara ekstra kavramlar gözüyle bakma. Özellikle okul öncecim ve besyo alancım ve refleksleri detay bilmek isteyenlerim lütfen Instagram'ımda Besyocularım diye bir klasör var. Öne çıkanlarına gir bak. Orada git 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 ilerle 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 ilerle. Tamam benim orada 115 kilolu hallerimi geç, hallerimi geç. Tamam canlar.
Orada refleksleri teker teker görsel görsel verdim. Bir de birazdan inşallah refleksler tablosu atayım. Hatta ne biliyor musun? Ben bunu atmakta biraz geciktireyim. Siz bana şey deyin hep. Bayılıyorum sizin o haline. Atmadınız hocam. Hocam atmadınız. Ama atmadınız hocam hala. Atacağım demiştiniz. Yazın. Lütfen şamata olsun. Aslan Soner sizleri seviyor. Ehlen ve sehlen.
O değil de yalnız video inşallah boşa gitmez ya.